Bülent abi. Bak orada yol var, şöyle çıkıyor. Oraya mı çıkacağız? Aha öyle öyle. Aha.
Ramazan. Böyle gel böyle. Lan üstüne bin, böyle gel lan. Ramazan. Kardeşim üstüne bin üstüne.
Böyle böyle. Hadi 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 hadi.
Abi takıldık mı ne ya?
Bunlar niye çıkamıyor? Bak Mustafa'ya bak nereye gidiyor bak.
Nereye?
Lan deli! Oğlum, motor Mustafa'yı kaçırdı.
Mustafa gel. Aşağı düşecek ya.
Tuncay, Mustafa, motor Mustafa'yı kaçırdı.
Gelmeyin vallahi döverim bak. Gelmeyin.
Bak hele biz buradan mı gideceğiz? Aşağıdan mı?
Var mı?
Aman sesi kaydı. Hocam bu tarafa at önünü. Önünü bu tarafa at.
Adam inat etti öyle çıkar ya.
Yamansız geldi abi.
Şahan abi.
Çeksene şey önde. Ramazan!
Ramazan lan önden çeksene.
El atsana lan adama.
Lan Allah var ya.
Evet, evet kardeş, endurucular yürünüyor. Ya o temeli atın kardeş dışarıya. Ha.
Tekin abi gider. <laughs>
Bak ben biliyorum. Tekin X. Ha.
Tekin Sentro garaj yuvarlandı.
Evet.
Bak kaynakçı Mustafa nerelerden kaçtı bak.
Motor onu kaçırdı.
Abi aşağıdan mı gideceğiz?
Buradan böyle gidiyor işte.
Buradan mı?
Yarak bir yerden.
Tam da burada yol yok. Senin gelirse aklında kalır.
Lan nerede kenardan gideceğiz? Aha deli geldi. Kaçın, oynak geliyor.
Deli zırhı bu tarafa gideceğim. Nereye gidiyor?
Oğlum orada çıkamam ki, buradan çıkamıyorsun ki oradan çıkarsın.
Lan Mustafa!
Hadi hocam, hadi hocam. Ver coşkuyu. Hadi hocam.
Hocam kesme kesme.
Devam, devam. Evet, evet. Bir kişi daha çıktı, evet.
Hocam anlamışsın ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Acayip hamladığımı hissettim.
Kardeş biz ne yapak? Hadi ilk kez girdim. Taş kayanın üzerinden uçtum. Yolu da biliyor.
Ramazan çekil oradan.
Deli geliyor Ramazan kaç. Aman Allah korudu.
Bak geri zekalıya bak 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 nereye vuruyor bak bak.
Ha.
Ya geri
İn aşağı, motorun hakkını veremiyorsun. E tamam, bir tane de hakkın var, yoksa git oradan.
Ya sen niye sol tarafa vuruyorsun?
Lan bak Mustafa, buradan da yol var, şuradan da yol var.
Yol mu? Yoldan mı geliyor bu?
Yol oldu artık.
Ya.
Eğer aşağıdan gideceksek aşağı inelim arkadaşlar, beklemeyelim. Aşağıdan gidiyormuşuz.
Ya buradan buradan.
He?
Aa baksana Bülent abi bile geliyor.
Lan tamam da nereden gidiyoruz sen? Biz tren yok altında kalırız.
Sanki geldiğimiz yol iyi yol sanki diyor, nereden gideceğiz?
Ya tamam mı? Bilmem olmayalım.
Böyle de gelin. Şurada daha rahat.
Abi buradan gidecek yer var mı?
Bülent abi!
Lan bak Ferhat, adamı boşuna çıkarma eğer aşağıdan gideceksek.
Şu ne? Kardeş o böyle gidiyor. Eğer yok ineceğim diyorsanız inek.
Anlamadın, hayır burada şuraya gittiniz mi daha önce?
Vallahi bilmiyorum. Tren gitti de sorarız.
Ya git adamlar.
Yol var var böyle gidiyor.
Yol yok, tren yolu var.
Gelme buradan Mahmut Hoca var, gelme.
Aha.
Aşağıdan mı?
Mustafa geldi.
Mustafa'nın kaçıncı deneyiş lan? Bak kendi takla atar şimdi bak bak.
Aman!
Bak.
Allah korudu.
Yoruldum yoruldum, bırak yoruldum.
Taraftan vursan arkadaş ya.
Hadi Tekin Usta.
Abi hepsini buraya çıkarttıysa buradan gidelim.
Hiç ben de onu diyorum. Kaç kişi? 3 kişi kaldı. Şimdi bu deli elimizden tekleyek.
Bak mevzu değil, geri iner bir daha çıkarız, o sorun değil de.
Senin için.
Ne?
Senin için sorun değil ya onlar.
Allah Allah.
Efendim?
Gidiyor gidiyor böyle. Konya yoluna gidiyor Konya.
Oradan vur gelsin diyorsan.
Ya Ferhat adamları buraya boşuna sokuyor.
Sen dönüyorsun.
Lan buradan gelsen Abbas. Yahu sen. Allah.
Abi ben bir yola bakıyorum.
Ya gitmez gitmez tren ya, tren yolu var ya.
Lan kardeş yanından
Aman Resul tren falan gelir
Ya
şöyle gidiyor.
daha.
tren miren gel, saçma saçma konuşma ya.
Ne oldu da yoldan raydan mı çıkacak?
İn aşağı aşağı aşağıdan gidelim abi, gidelim ya, saçmalama dur Ferhat. Geri zekalı mısın sen? Trenin içine sokacak bizi ya. Ondan sonra altında kalacağız.
Bak son kararınızda. Lan bu deli geliyor.
Neresi buradan sen niye ineyim?
Oğlum sen deli misin? Sen baba çıkamam, in aşağı. İn aşağı.
Mustafa diyor ki deli etti ya beni burada diyor.